Şimdi Şevket Süreyya Aydemir'e bakalım. Güya onu en objektif diye bakılır. Bir numara Atatürk biyografisini yazmış diye bakılır. Peki gerçekte öyle mi? Bakın üçüncü sayfa yüz seksen yediyi açıyoruz.
Meşhur Tek Adam kitabı galiba, değil mi?
Niye birinci adam değil de tek adam?
Çünkü Tanrı tektir.
Bak İsmetinönü hakkında ne diyor?
İkinci adam.
Şurada kitap var bende. İkinci adam. Ya ikinciden önce kaçıncı gelir?
Normalde birinci gelir.
Tek adam işte. Çünkü tekin ikincisi olmaz. Şevket Süreyya Aydemir açık açık putlaştırmıştır. Şimdi itirafını okuyacağım size. Ama önce böyle bir yer okumamız gerekiyor burada. Ben putlaştırdım diyor. Saklı saklamıyor, söylüyor. Hatta putlaştırmak zorundaydık diyor. Demek ki bu bir organizasyonu ifade eder. Putlaştırmak zorundaydım demiyor. Onun sebebini de söylüyor. Şunu bir okuyalım. Bakın burada ifade kullanmış Kemal Paşa için. Atatürk'ün bir konuşmasını naklediyor. Sonra da şöyle diyor. Bu hitap tanrısal bir müjde gibi bütün mazlum ülkelerin semalarında uğuldamış, dalgalanmış olmalıdır. Çünkü o devirde bu ülkelerin halkları Tanrı'nın melekutundan da ancak böyle bir seslenme bekleyebilirler. Bu ses Atatürk'ten çıkmıştır. Tanrısal bir karakteri varmış, Tanrı gibi konuşuyor. Diyeceksiniz ki ya abarttın, adam Tanrı gibi demiyor. Öyle mi? Bence bu yorum yapmada acele etmeyin. Bakınız bu Şevket Süreyya Aydemir hayattayken kendisiyle yapılmış olan bir röportaj. Burada Evet, Milliyet Gazetesi on Kasım'da yapılmış bin dokuz yüz yetmiş beş Milliyet Gazetesi burada bir ifade kullanıyor.
Milliyet Gazetesi değil mi?
O ifadeyi okuyalım. Burada bir yerlerde olacak. Evet. Burada bu sayfanın tamamında Atatürk'e bu haftaki konumuzu ayırmış. Kendisine sohbet ediliyor. Atatürk'ün kimliği üzerine uzun uzun konuşuyor. Ve lafı şuraya getiriyor. Devam ediyor. Bir eleştiri yapıyor. Bizim bu hissi unsurumuz heyecanlı tezahüratı Batı'da yoktur biliyorsunuz. Bu şartlılıktır. Yani Atatürk'ü anlatırken duygusal hareket etmek Batı'da yoktur. Onlar daha objektif değerlendiriyorlar. Bu bizim doğululuğumuzdan kaynaklanıyor diyor. Ve bir itiraf geliyor. Ama mecburduk inkılapları oturtmaya ve Atatürk'ü putlaştırmaya. Ama şimdi size ifade ediyorum. Kitabımda da yazdım. Kahraman putlaştırıldığı zaman ölür. Bunu şimdi mi söylüyorsun? bin dokuz yüz yetmiş beşte mi söylüyorsun?
Bu Tek Adam kitaplarını yazmasından neredeyse elli yıl falan sonra söylüyor galiba.
Buyurun efendim. İstersen beş dakika sonra söylüyorsun. O kitabı niye bu mantıkla yazdın? Yani buradan anlaşılıyor ki, anlaşılıyor ki bakınız burada aslında Kemalizmin genel bir itirafıdır. İnkılapları oturtmaya mecburduk. Bunun için de putlaştırmaya mecburduk. Bakınız arkadaşlar, putlaştıran mı var ifadesini bir kenara bırakın. Putlaştırmayan mı var? Bunun zorunluluk olduğunu söylüyor. Farzdır diyor adam. Bakın şimdi Zeus dedi, But dedi, Yehova dedi, İsa dedi.
İsa dedi.
Daha ne diyeceksin? Bakalım daha neler çıkacak.
O dedi.
O dedi, isimle sıfatlarla anılamaz dedi. Bakalım daha neler çıkacak.